Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı haftalar. Hayırlı Ramazanlar. Kısa bir açıklama yapayım dedim. Önemli bir süreç yaşıyoruz ya da yaşadığımıza dair tabii ki emareler var uzun zamandan beri. Ama insanlar bunları kendi algısıyla ya da kendi farkındalık yaratarak aklınca böyle ortaya pimi çekilmemiş el bombasını koyup da ondan sonra işte öyle böyle demek ne kadar doğru bilmiyorum ama ben şöyle söyleyeyim. Önemli bir süreçte miyiz? Evet, önemli bir süreçteyiz. Önemli bir zamanda mıyız? Evet, önemli bir zamandayız. Uzun zamandan beri hem Uzak Doğu depremleri, hem Yunanistan depremleri, hem Akdeniz'deki depremler adeta böyle iki taraflı ülkeyi sıkıştırıyor. Dolayısıyla ister istemez uzun zamandan beri yaşanan bir sismik sessizlik, yani şöyle 4'lük, 5'lik, belki 5,5'luk bir depremi yok yok, elhamdülillah bir şey yok. İlerleyen zamanda bizlere gösterebilir. Hani bölge şurası dikkatli olsun, şurası patlayacak, şurası taş çatlayacak. Ama bugün rastlantıdır. Bir kez daha söyleyeyim. Manisa Akhisar, Manisa Saruhanlı, işte Kütahya Simav, Balıkesir'in güneyi, o bölgelerle alakalı 2017'de bir çalışma yapmıştım ki 7 Nisan'da paylaşmışım. 19 Nisan 2017'de 4.2 Manisa Saruhanlı, 3.8'de Akhisar'da bir deprem olmuş. Arkadaşlar Sındırgı'da depremler meydana geliyor. Küçük küçük mikro depremler meydana geliyor. Bazen hissetmişsinizdir, hissetmemişsinizdir. Sındırgı bölgesi çalıştığı zaman şunu söyleyeyim ben size. Hem Sındırgı, hem Dursunbey, hem Kütahya Simav, hem de Manisa Saruhanlı, Akhisar o kısımlar İlla ki 3,5-4'ler, belki 5'e varacak depremler üretme potansiyeli var. İşte diyorum ya, bakın amacım kimseye taşlamak değil, kimseden üstün olmak da değil ama hani insanların şu zamanda, özellikle şu pandemi zamanında aklıyla, psikolojisiyle dalga geçer gibi işte Manisa hazır olsun, İzmir yedekte beklesin, Balıkesir her an her şeye hazırlıklı olsun gibi ucu açık, saçma salak böyle hani ne bileyim garip şeyler. Zil sesiniz de fenaymış derken kuşlar ötüyor arkadaşlar. Zil sesini değil. Çanakkale kardeşim. Arkadaşlar Marmara Denizi'nde de oluyor. Bugün geçenlerde Kocaeli'de de oldu. Ben Kocaeli İzmit'teyim. Elazığ'da da oluyor. Malatya'da da olacak 3'ler, 4'ler. Hani her ikilik, üçlük depremde büyük bir deprem algısı olmasın. Bakın şu psikolojiyi sizden atmaya çalışıyorum. Hani her üçlük depremde büyük bir deprem geliyor algısı olmasın. Tekrar söylüyorum. Bugün Denizli de sallanabilir.
Bugün Manisa'da sallanabilir dörtlük beşlik depremlerle. Bugün Kütahya Simav'da sallanabilir dörtlük beşlik depremlerle. Ama hani ortaya diyorum ya, pimi çekilmemiş bir bombayı atıp da işte şurası dikkatli olsun, yatmasın, çatmasın, işte öyle yapmasın, böyle yapmasın, villalarda yatın, yazlıklarınıza koşun gibi salak salak hani böyle kusura bakmayın ama amiyane bir tabirle demek zorundayım. Ucu açık lafları hele şu zamanda sizlere demek ne kadar doğru bilmiyorum. Aydın'da bir şey bekliyor muyum? Beklemiyorum. Dersem kötü olur, yalan olur. Kuşadası açıkları faali olduğu için Aydın'a dikkat etmek lazım. O hatta Zehra Hanım. Dediğim gibi hani iç kısım Muğla tarafı, Muğla açıkları önündeki depremler, Girit Helenik yerdeki depremler Fethiye Burdur fayını çalıştırıyor. Bu da gösteriyor ki Burdur, Denizli, Muğla iyi incelenmesi lazım. Ben diyorum ki bir daha söylüyorum. Kütahya ile Denizli arasına iyi bakmak lazım. Ben de öyle söyleyeyim o zaman. Beşlik bir deprem gelir. Ben de öyle bir şey bekliyorum o zaman. Kütahya'dan Denizli'ye kadar bir çizgi çekin. Balıkesir, Manisa, Kütahya, Denizli. O kısım o zaman beşlik bir depreme hazır olsun diyeyim ben de. Yani böyle mi yapayım ben de? Ne bileyim hani garip, bana garip geliyor. Ahmet Hocam bayağı gerginsin, kızmışlar sana. Yo, artık insanlar alışsın diyorum ya, takmıyorum artık kimseye. Gerçekten. Hani kızmak konusu şey, hani böyle hayatımda olup kardeşim dediğim, işte dostum dediğim, işte abi öylesin böylesin muhabbeti yapıp da ondan sonra ya abi yanlış anlamazsan işte böyle böyle işte gece mesaj atıyorlar. İşte şu şöyle demiş, bu böyle demiş. Salak salak şeyler artık kimse gerçekten hani o kadar böyle hayatın merkezine koymayacağım bundan sonra. İstanbul, Marmara ya da başka yerlerle alakalı zaten yapacağım yayın. Bu zamana kadar çok mütevazi olmaya çalıştım. Çok tevazu sahibi olmaya çalıştım. Ama ne kadar insanlara verirsem o kadar benden gittiğini gördüm. Hani saçları gerçekten şöyle 3-4 senelik fotoğraflarıma bakıyorum da boşuna beyazlatmışım diyorum belki de. Ama bundan sonra hiç mütevazı olmayacağım. Vallahi laf koymaksa laf koymak. Bir de ne bileyim hani çizgimi bozmak demeyeceğim ama fazla da mütevazı olmayacağım bundan sonra kimseye karşı. Onu akşam bahsedeceğim arkadaşlar. Elimdeki veriler çıksın. Ay ay gel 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 dur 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 dur. Oyun oynuyorlar. Akşam elimdeki son veriler çıksın. Elimdeki son verileri ayarlayayım, yapayım. Ondan sonra canlı yayın yapacağım. Ben diyorum ya, çok sesin içinde ben ses çıkarmayı sevmem. Rahmetli hocam derdi, çok sesin olduğu yerde ses çıkarma. Sesin seslerin içinde karışır gider, kaybolursun. Ben sessizliğin içinde kalayım. Vakti gelince sesimi çıkarmayı da bileceğim.
Söylemeyi de bileceğim, yazmayı da bileceğim. O yüzden hani sanki bir şey yapıyormuş görüntüsü verip de Girit Adası'na gitmiş, çalışma yapmış da işte bir şey yapmış da etmiş de yani ne bileyim neyse ya sallayın gitsin. Tamam. Benden bugünlük bu kadar ama bugün elimden geldiği kadar YouTube yayını açacağım. Canlı yayında konuşacağım. Bildiklerimi anlatacağım. Tekrar söyleyeyim, yine söyleyeyim. Balıkesir, Kütahya, Burdur, Denizli o ara ya iyi bakmak lazım. Hadi ben de böyle söyleyeyim o zaman. Beşlik bir depreme hazır olsun diyeyim. Ben de böyle mi söyleyeyim? Saçma geliyor bana. 4.2, 4.8 o iç kısım. Dikkat etmek lazım. Aydın maydın demiyorum bakın. Balıkesir, Kütahya'dan Burdur, Denizli'de dahil. O kısma iyi bakmak lazım. Manisa'da dahil. Konuşanlar konuşsun. Yok ben daha takmıyorum inanın. Gerçekten ben bu zamana kadar fazla mütevazı oldum. Fazlasıyla ödün verdim. Kendimden, hayatımdan, ailemden, sevdiklerimden her şeyle ödün verdim. Ama insanlar için ne kadar fazlasıyla ödün verirsem o kadar kaybettiğimi gördüm. O kadar her şeyden mahrum olduğumu gördüm. O yüzden olduğu kadar olmadığı kadar arkadaşlar. Bundan sonra gerçekten hiç takmıyorum. Anlamayanlara boş ver. Ha, sallayın boş verin ya. İnsanlardan daha vefalılar hayvanlar. En azından başını okşadım mı yanından gitmiyorlar. Neyse arkadaşlar sözü fazla uzatmayayım. Herkese hayırlı bir hafta, kazasız belasız bir hafta, depremsiz bir hafta diliyorum. Gerçekten tek temennim bu. Hani deprem olsun da bir şey yapayım, şov yapayım muhabbetinde değilim. Keşke deprem olmasa da Ahmet Yakut diye ya da diğer türevler türemese, çıkmasa. Hep derim deprem, ülkemizde deprem bilinci olsa çıkıp böyle karşısında deprem bilinci ya da kendine göre depreme adamış insanlar tipleri olmaz zaten. Keşke öyle bir şey olsaydı da başka bir şey demiyorum. Ben size teşekkür ederim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Akşam nasip kısmet olsa Allah öldürmez, sağ bırakırsa inşallah elimdeki verileri toparlar toparlamaz da bir canlı yayın açacağım. Allah nasip kısmet ederse. Tamam. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.